Arkadaşlar merhabalar, ben Atılım Hoca. 3 numaralı testin çözümlerine başlıyoruz. Evet. İlk sorumuzda 60 cm uzunluğundaki bir ipe birinci düğümden 3 tane, ikinci düğümden 4 tane atıldığında ip 31 cm kısalıyormuş. Yani burada birinci düğümün boyuna x diyelim, ikinci düğümün boyuna y diyelim. Birinci düğümden 3 tane atılırsa 3x, ikinci düğümden 4 tane atılırsa 4y ve evet ne kadar kısalma var? 31 santim. Birinci düğümden 6 tane yani 6x, ikinci düğümden 2 tane 2y, bu sefer de 32 santimetrelik ip kısalıyormuş. Burada yapacağımız şey x ve y'leri herhangi birini taraf tarafa toplamak yöntemiyle yok edeceğiz. Burayı eksi 2 ile çarpalım. Eksi 9x buradan eksi 33 çıkar. X buradan 11 bölü 3. Herhangi bir denklemde yerine yazarsak y değerimiz de 5 çıkar. Bizden her iki düğümden 3'er tane atılması yani 3x artı 3y'yi soruyor. Yerine yazarsam 3x burası evet 11, burası 15. Dolayısıyla 26 santimetre ip kısalır. Bizden ise ipin kısaldığı kısım değil boyunu soruyor. 60 eksi 26 o da 34'tür. Sorumuzun cevabı. Evet, devam edelim. 2 numaralı soruya bakalım. Burada iki tane otopark var. Otoparkların sabit aylık ücretleri varmış. Burada 5 ay boyunca kalacak iki araç. Diyelim ki bu otoparkta 5 ay kalan bir araç 5 çarpı 30'dan 150 TL verir. Bu otoparkta da 5 çarpı 32'den 160 TL verir. Diyor ki bu indirimli fiyat için uygulanan X ve Y otoparkların bilgileri verilmiştir. Evet, otoparklardan 5 ay boyunca kalacak olan bir araç tam sayı olarak kaç saat kalırsa her iki otoparkta da ödeyeceği ücret aynı olur. O zaman burada x saat kalsın diyelim ve saat ücreti 1 bölü 2 eşit olması için x saat kalır 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4'tür. Bunu karşıya alırsak buradan 10, diğer ifadeyi de karşıya alırsak buradaki ifadeden de yani payda eşitlemiş halini direkt yazacağız. O da ne olur? 1 bölü 4 yani x bölü 4 olur. İçler dışlar yapınca x buradan 40 olarak bulunur. Cevabımız da D şıkkına verilmiştir.
Devam edelim. Üçüncü sorumuza bakalım. Burada görüldüğü üzere birinci ifadeyi dağıtacağız. 6x ile 2x'i çarpınca 12x kare artı 30x eksi 2x eksi 5 iken 12x kare eksi 4x artı 9x eksi 3, şunlar gider. Bu ifadede 28x eksi 5, burası 5x eksi 3. Karşıya attığımız takdirde 23x eşittir 2. X buradan 2 bölü 23 olur. Bu denklemin kökü ise yerine yazalım. A artı 1 çarpı 2 bölü 23. Eksi 3'ü karşıya attım 4. Burası 2'dir. A artı 1 46. A buradan 45 olarak bulunur. Evet, şimdi Fatih bir kitaptan yukarıdaki soruyu çözmeye çalışmış ve baskı hatası sebebiyle eşitliğin sağ tarafının çıkmadığını fark etmiştir. Bu sorunun doğru cevabı C şıkkı olduğuna göre, yani cevap 3'müş. 3'ü yerine koyarsak eğer ifadede 3 kere 3 9, 1 daha 10, 10 bölü 2 5, 3 eksi 1 2, cevabın 7 çıkması lazım. C şıkkı olduğuna göre, yani cevabın 3 olduğuna göre burada soru işaretinin yerinde aşağıdakilerin hangisi olabilir? Şimdi 7'yi veren, yani 3 koyduğumuzda 7'yi veren, bakın buraya 3 koyarsanız cevap 7'dir. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır. Evet, şimdi buradaki ifadeye göre bir kural verilmiş. 3 basamaklı bir sayı yazılmış. Diyor ki burada yazarken dikkat ederseniz yapılan şey A ile C'yi topla, A'dan B'yi çıkar. Yani biz de ne yapacağız? Örnekte zaten verilmiş. 4 ile 2'yi topladık 6. Evet, A ile C'yi topladık. 4 ile 2'yi topladık 6. 4'ten 1'i çıkardık. O da nedir? 3. Evet, şifreler aynıymış. Sağ tarafta aynısını yapıyoruz. 6'dan 3'ü, 6 ile 3'ü toplarsak buradaki ifadeye göre 9. 6'dan da neyi çıkaralım? Şunu, evet, 9'umuz güzel olsun. Çarpı 6'dan da x'i çıkarıyoruz. Bakın burası zaten 18'dir. Sadeleşirse 2 olur. 6 eksi x, x buradan 4 cevabını buluruz. Evet, şimdi burada yapacağımız işlem bir içler dışlar. Buna göre diyor ki A'nın hangi değeri için B sayısı bulunamaz? Yani A'nın alamayacağı değeri soruyor. Buradan 20A eksi 12B 3AB artı 2A.
Şimdi karşıya aldığımda 18a eksi 12b 3 tane AB. Buradan ne yapalım? Buradan yapacağımız iş A'ları yalnız bırakmamız lazım. Yani bir tarafta toplayalım bakalım. A'nın muhtemelen buradaki ifadeye göre evet şu tarafa doğru 18A, dikkat ederseniz buradan eksi 3AB, buradan da 12B. Buradan A parantezini alabiliriz. A parantezini aldığımız zaman evet, hatta buradan şöyle de yapabiliriz. Direkt buna girmeden şunu kullanalım. Evet, 18A'yı yalnız bıraktım. 3AB artı 12B daha kısa olsun istiyorum. Buradan 3B parantezinde A artı 4'tür. Burası da 18A. Böldüğümüz zaman zaten şu 3'ler gider. 6A bölü A artı 4. Bakın burası B'dir. Şimdi A neyi alamaz? A paydayı 0 yapan değer olan eksi 4'ü alamaz. Eğer eksi 4'ü alırsa B değerini bulamayız. Bu şekilde sorumuzun çözümünü tamamlamış olduk. Evet, geldik buraya. Burada ise bakın bir düzenleme yapıyorum. Alt taraftaki ifadeyi eksiyle çarpıyorum. Yani eksi B, A eksi B, eksi 1 bölü A ve 1 bölü 2. Şimdi burayı tamamıyla devre dışına çıkardım ve taraf tarafa topluyorum. A eksi B bölü A eksi B buradan 1 gelir artı. Buradan 2 bölü A'dan 1 bölü A çıkınca 1 bölü A gelir. Buradan da 5 bölü 6 gelir. Sağ tarafı topladığımızda 1 bölü A buradaki ifadeye göre işlem yaptığım zaman eksi 1 bölü 6 çıkar. A da buradan eksi 6 değerini almış olur. Evet, geldik buraya. Buradaki sorumuzda evet bir ölçme yapılmış. Ölçmeyi hatalı yapmış. Yaptığı ölçmedeki hataya göre bir kitap verilmiş. Kitabı normalde baş tarafa koyacağı yerde son tarafa koymuş ve 40'tan itibaren ölçmüştür. O zaman biz başlayalım ölçümümüze. Bizden kitabın gerçek çevresini soruyor. Şimdi bakın, burada normalde bu ölçüme göre biz ölçtüğümüz zaman bu uzunluğu ne buluruz? 2x buluruz. Doğru mu? Şimdi burayı 2x bulduk. Evet, 2x bulduk. Şurası 2x. Yani bu kenarın uzunluğu 2x. Aynı şekilde yan yatırdım. Bu kenarın uzunluğu da x buldum. Ve çevre olduğu için bunları toplayıp 2 ile çarpınca çevresini 72 bulmuşum. Ama bu bir hatalı sonuç.
Burası 36 oldu. 3x 36'dan x 12. Demek ki bu uzunluk, yani bura 12'dir. Burası da 24'tür. Şimdi gerçek uzunluğu soruyor. Bakın 24 ile 40 arasında bu parça 16 santimetre, 12 ile 40 arasında bu parça da 28'dir. Gerçek hesaplama nasıl yapılır? 16 ile 28 toplanır, 2 ile çarpılır. Bunları topladığımız zaman 28, 16 daha 44 çarpı 2 cevabımız 88 olarak bulunur. Evet, 9 numaralı sorumuz bir eşitsizlik çözümü. Burada yine dağıtalım içeriye. X çarpı y artı 2x eksi 3y eksi 6, o da xy. Şimdi buradan devam ediyoruz. 2x eksi 3y, evet, küçük eşit 6, bu şekilde yazalım. Evet, x'e 0 verdiğimiz zaman y eksi 2 değerini alır. Y'ye 0 verdiğimiz zaman x 3 değerini alır. 3 ve eksi 2'den geçecek. Bakın 3 ve eksi 2'den geçecek. X'imiz 3, y'miz eksi 2 gördüğü gibi bu sadece A şıkkında mevcuttur. Ben bunu şöyle de düşüneyim. X'e 3 veriyorum. Evet, y'miz eksi 2. Bu şekilde çiziyoruz. Eşitlik olduğu için bu şekilde çizdim. Evet, bu ifadede dikkat ederseniz normalde yaptığımız zaman 0'a 0 yerine koyarsak bu ifadede x ve y 0 koyduğumuzda 0 küçük eşit 6 mıdır? Evet, doğrudur. O zaman orijin sağlayacağı için bunun neresi taranır? Üst bölgesi. Dolayısıyla buradan da sorumuzun çözümüne ulaşabiliriz. Ve 10 numaralı sorumuz burada. Burada görüldüğü gibi yapılan işlemde evet verilen içerideki sayıyla çokgenin kenar sayısı çarpılmış. Yani 6, 4 kenarı var. 6 kere 4 24. X artı 1 ile 3 çarpılmış. Çünkü üçgenin içerisinde bundan da 4 tane var. Dolayısıyla 4 çarpı 3 12 tane x artı 1 diyeceğiz. Buradaki şekilde de altıgen içerisinde 5 var. 6 kere 5 30. X eksi 1 dörtgenin içinde var. 4 tane x eksi 1'den de 6 tane var. Evet, o da 24 x eksi 1 diyeceğiz. Şimdi ikisi eşitmiş. Dolayısıyla eşitleme yaparsak şuradan sayıları hemen sadeleştirelim. Burada 12x artı 12. Bu 24'ü karşıya attım. Burada 6 kaldı. 24x eksi 24. Buradan 12x'i karşıya alırsam 12x kalır. Burası dikkat ederseniz 6 eksi 24 eksi ne yapar? 18, 30 olur. Her tarafı 12'ye bölelim.
O da x buradan 30 bölü 12. 30 bölü 12'yi de biz sadeleştirelim. 6'ya bölersek 5 bölü 2, o da D şıkkında sorumuzun doğru cevabı verilmiştir. Evet, böylelikle testimizin sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.